Az güzel. Gözleri çok güzel. Ama aşık olmadım.
Avrupa yakasında başladığımız gezimiz Anadolu yakasında devam ediyor. Nihat Doğan'la birlikte şimdi de Altunizade'deyiz. Bu kez de yoldan geçen güzel bayanlara bakıp bakmadığını soralım mı yakışıklı türkücüye?
Bakıyorum. Yalan mı söyleyeyim? Şimdi karşımda güzel bir bayan. Trafik kırmızı ışıkta duruyoruz. Refleks. İster istemez göz alışmış güzele bakıyorum ha.
Ve şimdi sıra geldi Nihat Bey'in sürücülüğüne vereceğimiz puana. Ama önce Nihat Doğan'a artı puan kazandıracak görüntülere bir göz atalım.
Dörtlüler yanar. Şöyle sağa doğru gelinir. Sağa doğru araba park edilir.
Tam bir örnek sürücü portresi çiziyor Nihat Doğan. Ama muhabirimiz oldukça ısrarlı. İlla bir hatasını yakalayacak Nihat Bey'in ama nafile.
Şu. Değil mi? Bu mu? Şu, eğer üstünde çarpı olsaydı bu bisiklet yolu eğer üstünde çarpı olsaydı bisikletle girilmezdi. Fakat çarpı olmadığı için bisikletle girilebilir.
Nihat Bey sürücülük konusunda 10 üzerinden 9 puan alıyor bizden. Neredeyse tüm günü birlikte geçirdik kendisiyle. O da hava kararınca yorgunluğunu İstanbul Boğazı'na doğru bakıp derin düşüncelere dalarak atmaya çalışıyor. Günün sonundaysa bakın kim geliyor aklına.
Burası her şeyden önce bana rahmetli babamı hatırlatıyor. Çok küçükken ayda bir kere muhakkak bizi buraya getirirdi. 7 yaşındaydım. Babacığım deniz ne kadar büyük diye sormuştum. Gemiler geçerken gemiler ne kadar büyük. Çok büyüktü o zaman İstanbul, ben çok küçüktüm. Ama şimdi Allah bize öyle bir hediye verdi ki, bizi öylesine büyüttü ki İstanbul bize çok küçük geldi. İster ağla, ister yas tut, bu yılda evlenemezsek beni unut.